Hepinize merhaba Oyun Kafası ailesi. Bugün sizlerle birlikte Bow Master oynayacağız. Biliyorsunuz ki e, Play Store'da ünlü bir oyun. O yüzden denemek istedim arkadaşlar. E, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bu adamla yarışacağız. Tort'u. Şimdi Thor zaten adından belli, Thor. Şimdi arkadaşlar bir ok atalım. Aa, kendi attı ama uy, arkadaşlar nasıl attık onu ya?
Headshot.
Arkadaşlar kendi attı.
Bullseye.
Şimdi o çekiç atacak herhalde. Oo, sekiyormuş o. Öğrenmiş olduk arkadaşlar. yirmilik atak ya değil mi arkadaşlar? yirmi iyi. Oo, ucu eğildi mi o? Eğildi sanki. Ama bu hile resmen ya. Ta Uf, kafalarının ucuna sıyırıp geçiyor ya. Sekecek. Şimdi bir de on yedilik deneyek. on sekiz işte. Eğiliyor abi bu ya. Arkadaşlar. Hani onun çekici hem sekiyor. Şimdi on yedilik atak bir tane. Ha şöyle ya. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Ninen, ninenin adı niye nineymiş biliyor musunuz mu? Nine olduğu için. Çok iyi espriydi değil mi be? Çok komik ya. Ne güzel adam ben ya. Arkadaşlar şimdi on yedilik attım bir tane daha. on yedilik atıyorum. Geri geliyor. Şimdi o yedik yedik kesin. Öldük ya. Öldük abi resmen ya. Öldük ya.
Finish him.
Yenildik. Yenildik ya. Canım kardeşim video çekiyorum. Buradan gidebilir misin?
Fatality.
Arkadaşlar bir tane de kardeşim var.
You lose.
Ee, arkadaşlar bir tane daha oynayak bu adamla. Şimdi adam güçsüze benziyor arkadaşlar biraz ya.
Player one, choose.
Ok atıyor da güçsüze benziyor. Bu adamla yine yarışacağız arkadaşlar geçemediğimiz için. Şimdi on sekizlik atak arkadaşlar. Ama on sekizlik olmuyordu ki değil mi? Arkadaşlar yanlış attık ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımı kanalı yeni açtım. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, bir tane on altılık atak ya. Tamam hadi.
Şimdi şimdi yine ok. On yedilik atak bu sefer. Nasıl ya? Ben yanlış attım arkadaşlar ya. Bunun sekiyor ya. Güçlü adam ya. Arkadaşlar şimdi bir on altılık atak ya. Yoksa olmuyor. Adamı vuramıyor. Heh, şöyle headshot. Şöyle headshot atak ya. O da atmayacak, atmayacak. Attı ya. Arkadaşlar adamlar nasıl oynuyor? Benden resmen iyi oynuyorlar arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi bir tane daha ok atacağız. Onu altılık yine. Arkadaşlar nasıl headshot ama. Yorumlarda bekliyorum. İyi miydi kötü müydü? Şimdi arkadaşlar yine bize geçti sıra. on beşlik attı ya. Adamın kafasında resmen derisi gitmiş. Kuru kafası kalmış.
K O. Epic win.
Kaslarımızı gösteriyoruz arkadaşlar bizim gibi. Şimdi arkadaşlar başka birisiyle oynayalım bu sefer. Başka şeyle oynayalım.
Player one, choose.
Şimdi arkadaşlar ee, şimdi arkadaşlar başka bununla oynayalım. Bu. Şimdi kimle yarışıyoruz? Betty. Betty ile. Göbeği de çıkmış. Memeler de ortadan sarkık. Arkadaşlar yanlış anlamayın lütfen. Öyle demek istememiştim. Arkadaşlar bu sadece bir denemeydi. Kaçlık atayım diye. Korpuzu kaldırır tabii kadın. O kadar kilolu ki. Kaldırır yüzde yüz. O yüzden yirmi üçlük, yirmi ikilik miydi? Uy arkadaşlar headshot. Bunu da yorumlarda bekliyorum. Patladı. Şimdi arkadaşlar yirmi üçlük bir tane daha, yirmi dörtlük atak. Headshot. Atışımız headshot gitti arkadaşlar. Karpuzu, karpuzu da öyle bir fırlatıyor ki kadın. Şimdi arkadaşlar yirmi beşlik denedim.
Headshot.
Her şey headshot arkadaşlar. Her şey.
Finisher.
Finish yani proluk kardeşim. Ayıp ettin. Şimdi yirmi beşlik yine atak. Tamam. Yine headshot. Adamı patlattık arkadaşlar. O derece yani.
Fatality.
Yendik.
Win.
Arkadaşlar sesten rahatsız olmuşsanız bilmem ama köpek havlıyordu dışarıda. Yani. Şimdi arkadaşlar e, son bir tane daha şununla oynayak.
Player one, choose.
E, şununla oynayalım bir de arkadaşlar. Bunu da oynadıktan sonra videoyu sonlandıralım. Şimdi arkadaşlar bir on dokuzluk on sekizlik denemek istiyorum. Olmadı, o yüzden on altı. on altılık deneyeceğiz. Onu uf ya, uf ya. Çok kötü vurdu. Adam iyiye benziyor. on altılık deneyek. Ya eğiliyor ya. Böyle bir çirkeflik olmaz ama ya. on beşlik vurak. Ya bu nasıl bir çirkeflik ya? Arkadaşlar siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama yani öyle bir saçmalık yok ya. Kadın resmen böyle eğiliyor, kaçıyor şeyimizden ya. Atışımız güzel aslında. Bir de on dörtlük deneyeyim. Tamam, ayağından yani topuk. Topuğuna yedi bu sefer. Uf, çok kötü vurdu ya. Bu kadın iyiye benziyor. Canavar işte. Ya arkadaşlar böyle ben böyle çirkeflik görmedim ama ya. Şimdi bir on beşlik. Tamam. Artık yani.
Headshot.
Bir zahmet. Yani bir zahmet ya onu da. O zaten gelmez belli. Ee, bir tane daha on beşlik atak arkadaşlar. Yoksa Allah Allah. on dörtlük atacağım lan artık sana. on dört. Topuktan yedik zannettim. on dörtlük. Bunu da ye artık yani. Yani headshot.
Headshot.
Prolog yani.
Finish him.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz zaten kanal, kanalı yeni açtım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli.
K O.
Hepinize görüşürüz.
Epic win.